Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir deney yapacağız. Bu deneyimiz için gerekli malzemeler su dolu, e, su dolu e, buzdolabı poşeti ve renkli kalemler. Arkadaşlar, bu deneyde şimdi buzdolabı poşetini arkadaşlar ben renkli kalemle deleceğim ama su çıkmayacak. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi. Bir tane daha sokuyorum. Soktum. Bakın. Yani arkadaşlar bence bu deneyi kesinlikle denemelisiniz. Çok güzel. Şuradan arkadaşlar su çıkmıyor yani. Bir tane daha sokalım. Bunu da sokalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş tane kalem soktum ama hiç damla bile akmadı yani. Arkadaşlar bu, bu şeyin nedeni e, bu buzdolabı poşeti polietilenden yapılma. E, bu yüzden kalemle onu deldiğimizde e, atom parçacıkları birbirlerine yakınlaşıyor. Burada da suyun çıkmasını engelliyorlar. Suyun kaçmasını engelliyorlar. Bence arkadaşlar çok güzel bir deney. Yani denemelisiniz bu deneyi. Ama şunu mesela çıkarmamışım. Heh, çıkarmışım. Burada. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Ee, çok güzel bir, çok güzel bir deneydi. Bir dahaki videoda, bir dahaki deneyde hoşça kalın.